Ve geldik serimizin beşinci videosuna. Eğer hala abone olmadıysan önce bir abone ol. Sonra açıklamadaki şu dosyadaki soruları bir kendi başına çöz. Ondan sonra gel beraber devam edelim. L G S iki bin yirmi birde yedinci sınıfı bitiren bir öğrenci hangi soruları rahat rahat çözebilirdi? Sen çözebiliyor musun? Bir görmüş, değerlendirmiş olalım. Kare şeklindeki bir arsada kenar uzunluğu x metre olan kare şeklinde bir bölge spor sahası, kenar uzunluğu y metre olan kare şeklinde bir bölgede çay bahçesi olarak aşağıdaki gibi planlanmış. Kalan bölgelerse boyamış gördüğünüz gibi çocuk parkı olarak ayrılmış. Buna göre diyor çocuk parkı olarak ayrılan bölgelerin alanlarının toplamını metrekare cinsinden veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Yine bir cebirsel ifade sorusu ve aslında çok da basit bir cebirsel ifade sorusuyla başlıyoruz arkadaşlar. Çünkü spor sahası kare, kare şeklindeymiş. O zaman bir kenarı x ise diğer kenarı da x metredir. E, çay bahçesi de kare şeklinde bir bölgeymiş. O zaman bir kenarı y ise diğer kenarı da y metredir. O zaman çocuk parklarının alanlarına baksanıza, şöyle tarayayım. Bu çocuk parkının bir kenarı x, öbür kenarı y olduğuna göre alanı x çarpı y'dir. Yani x y diyebiliriz kısaca. E, öbür çocuk parkına bakın aynısı. Onun da bir kenarı x, diğer kenarı y. E, o da x y'dir ve bunlar biliyorsunuz ki benzer terimler. Yani bir x y ile bir x y'nin toplamı gibi düşüneceğiz. E, topla bir x y, bir x y daha. Katsayılar toplanıyordu ve yazılıyordu. Al sana iki x y çocuk parkı olarak ayrılan bölgelerin alanlarının toplamı budur. Sıradaki soruya dikkat. Gerçekten zor gibi gözüken soruların aslında ne kadar kolay çözüm yöntemleri olduğunu ve şıktan gitmenin her zaman bazı sorularda daha doğrusu bizim çok işimize yarayacağını anlamamız için çok önemli bir soru arkadaşlar. Dikdörtgen şeklindeki bir kağıt aşağıdaki gibi kısa kenarlarına paralel olarak kesildiğinde dikdörtgen şeklinde iki parça elde edilmiş. Elde edilen bu parçalar kısa kenarlarına paralel olarak tekrar kesildiğinde aşağıdaki gibi birbirine eş ikişer kare oluşmuştur. Önemli, çizdim altını. Bu karelerden her birinin bir kenar uzunluğu santimetre cinsinden birer doğal sayıdır. Önemli, çizdim altını. Buna göre başlangıçtaki kağıdın bir yüzünün alanı santimetre kare cinsinden aşağıdakilerden hangisi olamaz? Bak, altını çizdiğim kısımlardan başlayalım. Mesela şu küçük, en küçük olanlar var ya, onların birer kenarının x olduğunu düşünelim ve birbirlerine eş oldukları için tabii ki her biri x yani. Ve bu x'lerin de unutmamak için doğal sayı olması gerektiğini kendimize bir hatırlatma olacak şekilde soruyu çözerken şöyle küçücük yazsan mükemmel olur.
Şimdi yandakilere bak, onlar da birbirlerine eşlermiş. O zaman onların birer kenarları x, x, iki x, iki x. Bu da aynı şekilde iki x'e iki x olan onlar da birer büyük kareymiş. Şimdi başlangıçtaki kağıdın alanını bulmaya çalışıyoruz ve şu haliyle x'e değer vereceğiz. Oradan büyük dikdörtgenin alanını bulmaya çalışacağız. Çok karmaşık gözükebilir. Ama halbuki M E B L G S'de sorduğu sorularda genelde sana parçalayarak yoluna devam et diyor. Yani sen bu büyük olan karelere bakın dikkat edin, şöyle bölersem tam ortasından böldüğümü düşün. X, X olacak şekilde. Ve buradan da tam ortadan böldüğümü düşün. Aynısını bunun için de yapayım. X, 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 X olacak şekilde böldüğüm anda. Bak şimdi dikkat et. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane küçük kare kadarlık bir alana sahipmiş başlangıçtaki dikdörtgenin alanı. Yani biz şimdi şıklardan gidersek hangisi olamaz diye soruyor ya. O zaman on tane birbirine eş bölgenin alanı kırk olabilir miden başlayalım. on tanesinin alanı kırk olursa böl kırkı ona. Demek ki küçük karelerden bir tanesinin alanı dört olur. Bakalım sağlıyor mu? Bunun içine dört yazdığımı düşün. Sileriz biraz sonra. Alanı dört ise bu küçük karenin bir kenar uzunluğu doğal sayı olacak şekilde yani iki bulabiliyor muyuz? Tabii ki bulabiliyoruz. Doğal sayı oluyor. Demek ki A şıkkı olabiliyormuş arkadaşlar. E gel o, bu sefer de diğerlerine bak. Hemen bunu bir silelim. B şıkkı olabilir mi? Artık mantığımızı anladığımıza göre çok hızlı bir şekilde ilerleyeceğiz. Hemen ona böl ve bulduğun sayı bir tam kare sayısı, bir sayının bir doğal sayının karesi ise olabilir diyeceksin. dokuz da üçün karesi olduğu için olabilir. yüz altmışı ona böl. Küçük karelerden bir tanesinin alanı on altı olur. on altı dördün karesidir. Demek ki olabilir. Fakat iki yüz kırk için aynı şeyi denediğinde iki yüz kırkı ona böldüğünde küçük karelerden bir tanesinin alanı yirmi dört olacak. E bunun alanı yirmi dört ise bir kenar uzunluğunun doğal sayı olma ihtimali var mı? Bir sayıyı kendisiyle çarptığımızda bir doğal sayıyı yirmi dört yapar mı? Yapmaz. Demek ki cevabımız Denizli şıkkı. Yine bir yorum içeren soru. Aslında üslü sayı sorusu olarak sormuşlar ama aslında daha çok yorum sorusu arkadaşlar. Yine okuduğunu anlama sorusu. Dikdörtgen şeklindeki bir koşu parkuru ve bu parkurun uzun kenarı üzerine yerleştirilmiş dikdörtgen şeklindeki K, L, M ve N tribünleri aşağıda modellenmiştir. Modele göre bitiş çizgisiyle N tribününün kenarlarından biri doğrusaldır. Bu tribünlerin birer kenarlarının uzunlukları ve aralarındaki uzaklıklar aşağıda gösterilmiştir diyor. Bu parkurun uzun kenarlarına paralel olan sarı çizgi üzerinde bitiş çizgisine doğru koşan iki sporcudan biri K tribününün karşısından geçerken Öndeki sporcuyla arasında kırk altı metre mesafe vardır diyor. Buna göre öndeki sporcunun konumu ile ilgili aşağıdakilerden hangisi kesinlikle yanlıştır? Kesinlikle yanlış olanı arayacağız. Ama burada üslü sayılar var. Onları bir hemen işaretleyelim. Doğru doğal sayı haline çevirelim. iki üzeri beşin üstünü çizip otuz iki metre olduğunu, üç üzeri ikiyi dokuz metre, on altı metre, sekiz metre olacak şekilde mesafeleri yazdığımızı düşünelim ve sporculardan bir tanesi K tribününün karşısından geçiyor olsun. Mesela tam sınır değerleri bu sorularda denememiz bizim için çok önemlidir. Yani K tribünün tam başlangıç aşamasında sporculardan biri şuradan hemen başlangıcından geçiyor olsun. Buradan geçiyorsa demek ki önündeki sporcu buradan tam okumu devam ettireceğim. Tam kırk altı metre ilerleyeceğim. Sonra okumun diğer ucunun nereye denk geldiğine bakacağız. Eğer tam bu uçtaysa. E hadi toplayarak gidelim bakalım. Önce bir otuz iki metre var. Sonra bir dört metre var. otuz altı oldu. Sonra bir dokuz var. kırk beş oldu. Sonra da bu dört metrenin içerisinde şöyle tam bir metre sonrasında, yani L ile M'nin tam ortasında bir yerde, şurada bir yerde kırk altı metre ilerledik ve öndeki sporcunun L ile M'nin arasında bir yerde olabileceğini bulmuş olduk. Bu spor, bu hangi durumdaydı? Öbür sporcu K'nin daha henüz başlangıcındayken L ile M'nin arasında olduğunu bulmuş olduk. Fakat tabii ki o sporcu henüz başta da olmak zorunda değil. Burada, burada, burada herhangi bir yerde olabilir. K tribününün karşısında olabilir. Bir de diğer sınırı test edelim. Diğer sınır nedir? Tam K tribününün karşısında ama artık tribünün karşısından çıkmak üzere olsun. O zaman ne olacak? Şurada bir yerde olsun bakın. Tam şurada. Yine ben tam tribünün bitiş noktası olarak hesaplıyorum kendime. Şurada. Burada olduğunu varsayalım. Bu sefer de buradan yine bu tarafa doğru arkadaşlar. Şöyle onu da yukarıdan göstereceğiz. Yine bir kırk altı metre ilerleyip sayacağız. E gelin sayalım. Şuradaydı. Önce bir dört sayacağız. Sonra dokuz oldu sana on üç. Sonra bir dört daha sayacağız. on yedi. on altı sayacağız. otuz üç. dört sayacağız. otuz yedi. sekiz sayacağız. kırk beş. Demek ki kırk altı metre olduğunda bu bitiş çizgisini tam bir metre geçmiş olacak. Şuraya bir yere gelmiş olacak. Aralarında yine kırk altı metre olacak şekildeki mesafeyi ayarlamış olduk. Yani bitiş çizgisini geçmiş de olabilir. A şıkkını da bulmuş olduk. Peki şimdi sınır değerlere baktık. Bakın kırmızıyla işaretlediğim şu noktadayken L ile M'nin arasındaydı. Demek ki biraz daha ilerleseydi yine L ile M'nin arasında olacak. Yani onun bulunduğu yer, bakın siyah noktalarla göstereyim. Burada olabilir.
Öndeki sporcunun olduğu yer burada olabilir, burada olabilir. Bu şekilde devam edersek şu bölgelerin herhangi bir tanesinde olabilir. Bitiş çizgisini zaten geçmiş olabilir diyebiliyorduk. O ilk başta kırmızıyla çizdiğim şu yuvarlak içerisinde şimdi aldığım noktadan daha geride bir pozisyonda olamaz. Çünkü zaten K tribünün tam karşısında başlangıç kısmındayken ancak oraya gelebiliyordu. O zaman demek ki aralıktaki, yani bizim arada kaldığımız iki tane şıktan M tribününün karşısında olabilir mi? Tabii ki olabilir. Bakın M tribünü burada ve M tribününün karşısında herhangi bir yerde olabilir. Bu noktalardan herhangi biri olabilir. Tabii ki. L tribünün karşısında olabilir mi? İşte o ihtimal hiçbir zaman yoktu. Çünkü L tribünü için baktığımızda karşısına alacağımız bütün yerleşimlerin hiçbir tanesinde öndeki sporcunun orada olma ihtimalini oluşturamamıştık. O yüzden L tribünün karşısındadır bizim kesinlikle yanlış diyeceğimiz cevap arkadaşlar. Ve yine bir çarpan kat sorusuyla devam ediyoruz. iki bin yirmi birde sormuşlar arkadaşlar. Demişler ki dikdörtgen şeklindeki bir kağıt aşağıdaki gibi altı dikdörtgensel bölgeye ayrılmış ve bu bölgelerden bazılarının alanları şekil üzerinde gösterilmiş. Elde edilen bu dikdörtgensel bölgelerden her birinin kenarlarının uzunlukları santimetre cinsinden birden büyük birer doğal sayıdır. Her yerin altını çizmiyoruz. Önemli kısmın altını mutlaka çiziyoruz. Buna göre bu kağıdın bir yüzünün alanı santimetre kare cinsinden aşağıdakilerden hangisidir demiyor, dikkat edin, hangisi olabilir diyor. Tamam. Bir kere dikkat ederseniz şurada hemen bir E B O B mantığımızı bir kere daha konuşmuş olalım. Bu iki tane dikdörtgenin birer kenarları ortak olduğuna göre ve bütün kenar uzunlukları doğal sayıdır dediğine göre, yani bu kenar, şu kırmızıyla çizdiğim kenar kırk dördü bölebilen bir uzunluğa sahip olacak ve aynı zamanda otuz üçü de bölebilen bir uzunluğa sahip olmak zorunda. Buraya verebileceğimiz değerler hem kırk dördün hem de otuz üçün bölenlerinden bir tanesi olmak zorunda. Yani büyük ihtimalle en büyük ortak bölene bağlanır her zaman bu sorular. kırk dört santimetre karenin bölenlerini gelin yazalım. E B O B kafadan bulmuşsunuzdur ama kırk dördün bölenlerini şöyle gösterelim işte. bir kere kırk dört kırk dört yapar. iki kere yirmi iki kırk dört yapar. dört kere on bir kırk dört yapar. kırk dördün bölenleri bunlar. Peki otuz üçün bölenleri bir kere otuz üç ve üç kere on bir. İkisinin de bölenleri. Ortak olan bölenlere bakarsanız bir olabilirdi. Başka gördüğünüz gibi on bir var ortak olarak bölebilen. O zaman zaten kenar uzunlukları birden büyük olduğuna göre birin olma ihtimali kalmadığına göre demek ki ortak olan kenarın uzunluğu on birmiş. Burası on bir ise burası dörttür. Burası on bir ise burası da üçtür. Yazdık. Aynı şeyi otuz beş ve yirmi bir için de yapabiliriz. Onu çarpım tablosunu kafandan çevirerek yapabilirsin ama gel yazayım yine. otuz beş için bir otuz beş, beş yedi.
yirmi bir için de bir yirmi bir ve üç yedi olacağına göre o zaman ortak olarak ikisini de bölebilen şu ortak kenarın uzunluğunu bulmak istediğimiz zaman e biri alamıyorsun zaten. O zaman burada ikisini ortak olarak bölebilen yedi olduğunu görüyorsun. Tamamdır diyorsun. Şu ortak olarak böldükleri kenar yedi olsun. yedi kere beş otuz beştir. yedi kere üç yirmi birdir. Mükemmel. Yani bu sayede yedi ile on birin toplamından şurasının on sekiz olduğunu, kağıdın bir yüzünün alanı kesin on sekizin katıdır diye bulmuş da olduk aslına bakarsanız. Fakat diğer kenar için de bir yorum yapalım. Diğer kenar için şurasını toplamda ne yaptı? sekiz yaptı. Burası ne yaptı? yedi yaptı. Benim şuradaki kenarımın uzunluğu bir olamayacağına göre verebileceğim en küçük değer olan ikiyi vererek şu denememe başlarım arkadaşlar. Şıklarda bulursam işaretler geçerim. Bulamazsam üçü verir. Elbet on sekizin bir katına ulaşırım. Şıklardan gitmiyoruz bu sefer, bakın dikkat edin. Öyle de olabilirdi. Şıklardan da gidebilirsin. Buraya iki verdiğim zaman burasının uzunluğu kaç oluyor? beş, üç ve ikinin toplamından on oluyor. Gerçekten bu tarafta da bizi engelleyecek bir şey yok. dört ile üçün toplamı zaten yedi idi. Buraya da üç veririm. Orası da on olur. Sıkıntı yok. O zaman benim şeklimin toplam alanı bir kenarı on sekiz, diğer kenarı on olduğuna göre on sekiz ile onu çarparsak yüz seksen olabilir diye direkt bulduk, işaretledik, bitirdik. Ve bak yine bir grafik sorusu. Bu grafik soruları başlangıçta hocam alt üstü grafik yani hemen iki dakikada yapar çıkarız düşüncesiyle seneye başlanırken bir karşımıza sert bir şekilde çıktığı anda bir duvara toslama hareketi oluyor. Ondan sonra taktiğini öğreniyorsunuz. Yavaş yavaş zaten bu soruları çözebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi o taktiklerden bir bahsedeyim size. Önce soruyu okuyayım. Bir elektronik eşya mağazasında iki bin on dokuz ve iki bin yirmi yıllarında satılan K, L ve M marka televizyon sayılarının dağılımı aşağıdaki daire grafiklerinde gösterilmiştir. Bu mağazada iki bin yirmi yılında satılan L marka televizyon sayısı iki bin on dokuz yılına göre yirmi beş azalırken M marka televizyon sayısı kırk artmıştır. Buna göre iki bin on dokuz yılında satılan K marka televizyon sayısı kaçtır? Bak, bu iki bin yirmi bir yılında seçici sorulardan bir tanesiydi. Aldım, sizinle konuşalım istiyorum. Şimdi iki bin on dokuz yılına bir bakın arkadaşlar. iki bin on dokuz yılında şöyle yazıyorum. K'nin derecesi doksan ile yüz yirmiyi topla iki yüz on. İşte üç yüz altmıştan çıkart. yüz elli derecedir. Yaz buraya. K'nin derecesi yüz elli derece. İşte L'nin derecesi arkadaşlar doksan derece ve M'nin derecesi yüz yirmi derece olarak bize vermiş. Bu bilgi bize her zaman şunu söyler. Yani K markadan yüz elli televizyon sattıysan L'den doksan satmışsındır, M'den yüz yirmi satmışsındır. Ya da K markadan atıyorum bin beş yüz tane sattıysan O zaman L'den dokuz yüz satmışsındır. M'den bin iki yüz satmışsındır. Yani bunların hep katlı bir şekilde oranlanabildiklerini rahat rahat söyleyebiliyoruz. Ve biz bütün bu sorularda arkadaşlar elimizdeki verilen sayıları elimizden geldiği kadar küçük hale getiriyoruz. Yani hepsini beraber sadeleştiriyoruz arkadaşlar. K, L ve M'nin dikkat ederseniz hepsinin birer tane sıfırını atabiliriz. Bu bilgi sayesinde bak bir daha tekrar ediyorum. K'den on beş televizyon satıldıysa L'den dokuz televizyon satılmıştır. M'den on iki televizyon satılmıştır ya da bunların katı kadar televizyon satılmıştır. Bilgisi rahat rahat çıkar. on beş, dokuz ve on iki sayılarına bakarsanız hepsinin üçe bölünebildiğini görüyorsunuz. Böl üçe, on beşi üçe böldüğümde beş, dokuzu üçe böldüğümde üç, on ikiyi üçe böldüğümde dört. Yani K marka televizyondan beşin katı kadar televizyon sattığında L markadan üçün katı, M markadan da dördün katı kadar televizyon satmışsın anlamına gelir bu bilgi. Peki bu bilgiyi kullanarak ne yapacağız? Hemen iki bin yirmi yılına geçeceğiz. iki bin yirmi yılında diyor ki L marka televizyon sayısı, satılan T L marka televizyon sayısı iki bin on dokuz yılına göre yirmi beş azalmış. Yani L marka görüyorsunuz ki üç K tane satılmıştı. Artık yirmi beş azalmış. üç K eksi yirmi beş tane satılmış. Tamam. M marka televizyon sayısı hemen bak dört kat kadar satmıştık. kırk artmış. Çıkart okunu, dört kat artı kırk yaz oraya da. Hatta K'de orada boşluk kalmasın, onu da yazalım. Başlangıçta orası beş kattı. Zaten unutmayın, sekizinci sınıfta bir daire grafiği gördüğünüz anda doksan, yüz yirmi ve yüz elli karşınıza çok sık çıkacak. Onları gördüğün anda üç kat, dört kat, beş kat yazıp sorumuzu çözmeye aslında devam ediyoruz arkadaşlar. Geldik şimdi iki bin yirmi yılında satılan televizyonların, televizyonların dağılımını veren grafik ikiyi incelemeye arkadaşlar. Grafik ikiye baktığımızda bir yorum yapacağız arkadaşlar. Ne, ne var elimde? L marka var ve M marka var. Grafiğe baktığımda L marka doksan dereceyken M marka yüz seksen derece. Mükemmel bir şey. Bu bilgi bize ne söyler? L markadan ne kadar sattıysan M markadan onun iki katı kadar satmışsındır. Çünkü yüz seksen doksanın iki katı ya. O zaman şunu yazabilir miyiz? Rahatlıkla yazarız. üç K eksi yirmi beş dediğim L markadan sattığım miktarın iki katı her zaman M markadan sattığım dört K artı kırka eşit olmak zorunda. Daire grafiğine bakıp yorumladık. Oldu sana soru denklem sorusu ve biz denklem çözmeyi biliyoruz. Hemen dağıt ikiyi içeriye, altı K eksi elli eşittir dört K artı kırk.
Biliyorsun ki dört K'yı bu tarafa atıp altı K'dan çıkarttık iki K. Eksi elliyi öbür tarafa attık artı elli diye kırk topladık doksan. iki K doksan olduğuna göre doksanı ikiye böldüğüm anda K'nın kırk beş olduğunu bulmuş olduk arkadaşlar. K kırk beş ve elimde her bilgi var. Artık bana ne soruyorsa ona bakacağım, cevabı işaretleyeceğim. Bana ne soruyormuş? iki bin on dokuz yılında satılan K marka televizyon sayısı kaçtır? iki bin on dokuz yılında satılan K marka televizyon sayısı beş K taneydi. O zaman beş K dediğimiz beş çarpı kırk beş işleminin sonucu bizim cevabımız olacak. kırk beşi beş ile çarptığımda iki yüz yirmi beş tane televizyon satmışım dedim ve soruyu, o iki bin yirmi bir yılının o sert sorusunu beraber çözmüş olduk arkadaşlar. Bu paylaştığım beş videoyu mutlaka ama önce kendin çözerek izle ve değerlendir. Mutlaka sekizinci sınıfta bize lazım olacak. Bakın ortalamada sınavın yüzde yirmi beşini zaten yedinci sınıf bilgileriyle çözebildiğimizi ispatlamış olduk arkadaşlar. Bunları kaçırmamak bizim elimizde. Abone olmayı unutma. Bana ulaşmak istersen mesaj atman yeterli. Instagram'dan da ulaşabilirsin. Görüşmek üzere.